Gel.
Aldı.
Gel. Gel.
Ha geldi geldi geldi.
Gel. Gel.
O da aldı.
Gel.
Oo ondan önce.
Yok da.
Yok.
İsmail abinin kovası yok abi. Çay yapacağız birazdan. Davut gelecek. Davut.
Ya onu biliyoruz. O ayrı bir şey de.
Al Safiye'yi çağır.
Çağır.
Ver nerede?
Al Safiye'yi çağır.
İsmail abi çekiyor musun? Safiye. Gel Safiye. Gel.
Havada kapıyor ya. Hiç düşmelerine müsaade etmiyor.
Baba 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 baba.
Aha getirmiş.
Bak, Getir gel.
Gel.
Gel kızım getir.
At bakayım Şaban'ı.
Gel.
Oo.
Bu bana pasalladı abi. Gel. Gel.
Bak bir tane daha var zıplıyor yerde. Ha onu kedi aldı.
Gel.
Almadı.
Kedi oynuyor.
Gel.
Küçüğünü beğenmiyor galiba.
Kendi de acayip oynuyor abi.
Şaban kendine sabah sabah oyuncak buldu.
Hayvanları doyuruyoruz abi.